Merhabalar, bu bölümde ekranda görmüş olduğunuz kar efektini uygulayacağız. Tabii ki bunu renkler üzerinde yapacağımız değişikliklerle yapacağız ve haliyle görmüş olduğunuz gibi bolca yeşillerle uğraşacağız. Eğer ki renkler noktasında ayarlamaları yapabilecek seviyede olmadığınızı düşünüyorsanız, yani göz kararıyla bunu yapamayacağınızı düşünüyorsanız benim ekrana girdiğim değerleri taklit edebilirsiniz. İlk olarak yapacağım işlem çalışmanın before and after'ını yapabilmek için Command ya da CTRL-J ile katmanı kopyalamak olacak ve bunlardan birisini kapatmak olacak. Ve alt taraftan görmüş olduğunuz gibi siyah beyaz seçeneğini seçeceğim. Biliyorsunuz ki bunu ayarlar kısmından da siyah beyaz olarak seçebiliyordunuz. Bir sonraki hamlede ise siyah beyaz katmanımız seçiliyken burada bulunan normal değerini renk parlaklığı olarak değiştiriyoruz. Ve daha sonrasında burada bulunan renkler üzerinde oynama yapmaya başlıyoruz. Dediğim gibi beni tekrar edebilirsiniz. Eksi 10 veriyorum kırmızı tona. Sarı tonlara 150, yeşil tonlara ise 110 değerini veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten fotoğrafımızda şimdilik belirli patlamalar bulunuyor. Bunlardan kurtulmak için de tekrar aynı mantıkla bu defa ton ve doygunluğu seçeceğiz. Yine üst tarafta bulunan ayarlardan da ton ve doygunluğu seçebilirsiniz. Bu menüye geldiğimizde dikkat edilmesi gereken nokta burada bulunan kalıp yazısının İngilizce sürüm kullanıyorsanız da master yazısının değişmesi gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız. Çalışacağımız renkleri tek tek seçeceğiz. İlk olarak sarıyı seçiyorum. Sarının doygunluğunu eksi 95'e düşürüyorum. Açıklığını ise artı 95 yapıyorum. Daha sonra aynı mantıkla yeşillere de aynısını uyguluyorum. Eksi 95 ve artı 95 şeklinde bir ayarlama yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi aslında efektimizi uygulayabilmiş durumdayız. Fakat biraz daha kırmızıları da patlatmak istersek, biraz daha can alıcı bir şekilde gözüksün istersek kırmızılar deriz ve doygunluğumuzu 50, açıklığımızı da 15 yaptığımızda işlemimizi tamamlamış oluruz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi bu basit adımlarla fotoğraflarımıza kar efektini uygulayabiliyoruz. Sizler de bunları kendi çalışmalarınıza yapabilirsiniz. Artık biraz daha renkleri yönetmek ve tabii ki Photoshop'u kullanabilmekle alakalı bir durum. Bu ve benzeri videoların devamında istiyorsanız kanala abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz.
Çalışmalar her zaman istediğimiz sonucu vermeyebilir. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi durum aslında renklerle oynayabilmekle alakalı. Az önce girmiş olduğumuz değerleri bu görsel üzerinde tekrar deneyeceğim. Katmanımı açtım. Buradan siyah beyazı seçiyorum tekrar. Normal değerini renk parlaklığı yapıyorum ve az önce girmiş olduğumuz değerleri giriyorum. Eksi 10, sarıya 150, yeşile de 110 değerini tekrar giriyorum. Yine bir değişiklik yok mu? Elbette ki var. Fakat nihai sonuç istediğimiz gibi olmayabilir. Ton ve doygunluğa geliyorum. Burada bulunan kalıbı ilk önce sarıları yapalım. Eksi 95 ve artı 95 şeklinde güncelliyorum. Aynı işlemi yeşiller için de yapıyorum. Eksi 95 ve artı 95 şeklinde tekrar güncelliyorum. Bir başkası, yeşillerimizi de değiştirdik, sarılarımızı da değiştirdik, kırmızılarımızda da yapacağız. Kırmızıya artı 50 yapıyorum. Açıklığı artı 15 yapıyorum ve aslında görmüş olduğunuz yine bir kar efekti karşımıza çıkıyor. Ama az önceki gibi her tarafın bembeyaz kaplanmış şekilde bir görüntü yok. Yani neymiş? Burada iki şey çok önemli. Bir, kullandığımız fotoğraf. İki, renkler. Ki zaten kullandığımız fotoğrafın da içerdiği renkler bizler için önemli olacak. Hızlıca şöyle before and after yapabilmek için orijinal hali, benim üzerinde oynadığım halim. Burada tabi istediğiniz sonucu yakalamak istiyorsanız üzerindeki değerleri değiştirebilirsiniz. Ben tekrar aynı işlemi farklı bir görselde yapıyorum. Siyah beyaz yapıyorum ve buradan renk parlaklığı diyorum. Neydi girdiğimiz değerler? Eksi 10, 150 ve 110 şeklinde değerlendirme yapmıştık. Şimdi gözümü açıp kapattığımda görmüş olduğunuz farklılığı tanımlamanız lazım. Örneğin fotoğraftaki ana objelerden birisi olan adama baktığımız zaman canlı bir kırmızı görüyoruz ama bunun gitgide siyaha büründüğünü de görüyoruz yaptığımız çalışmayla. Bitirelim işlemimizi. Ton ve doygunluk ayarlamalarını da yapalım. Kalıplarımızı eksi 95 ve artı 95 değerleriyle değiştirelim. Yeşillerde de aynı işlemi yapalım. Eksi 95 artı 95. Kırmızılarda henüz oynamadım. Bakın.
Kar havasından daha ziyade şuna bürünmüyor mu fotoğraf? İşte siyah beyaz. Yani fotoğrafın belirli bir kısmı siyah beyaza büründürülmüş. Kırmızılarımızı da hızlıca değiştirelim. Artı 50'ye 15 değerlerini verelim. Hala adamımızın üzerindeki renkler patlamış durumda görmüş olduğunuz gibi. Yani bu tarz çalışmaları yaparken değerleri belirli bir sabit düşünceyle hareket ettirmememiz de gerekiyor. Örneğin kırmızılara tekrar geldiğimde kırmızıları eksiye doğru götürdüğümde görmüş olduğunuz havayı yakalıyoruz. Keza açıklıklar üzerinde oynadığımda ya da açıklığın değerini arttırdığımda sonuçlar değişiyor. Bu tarz çalışmaları, bu tarz fotoğraf manipülasyonlarını yapmak istiyorsanız fotoğrafınızın hikayesine göre renk değerlerini değiştirmeniz gerekiyor. Örneğin burada maviler var. Maviler üstünde de bir oynama yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arka taraf tamamen patladı. Arka tarafın patlaması bizlere, biz şu ana kadar maviler üzerinde bir işlem yapmamıştık ama görselimizin içerisinde maviler de var. Eğer ki o mavilerin de soluklaşmasını istiyorsam, biraz daha fotoğrafın havasına uygun olsun istiyorsam onun da doygunluğunu düşürebilir, açıklığını bir nebze olsun arttırabilirim. Yani aslında fotoğrafa göre hikayemiz değişiyor. Tekrar böyle bir fotoğrafa geldim. Aradaki farklılıkları görebilmemiz için farklı görsellerde çalışmamız bence önemli. Bu fotoğraf aslında yapmış olduğumuz ilk çalışmaya daha yakın bir çalışma. Daha benzer renklere sahip fakat bunda da belirli hatalar oluşacak. O nedenle hızlıca tekrar aynı işlemleri yapıyorum. Siyah beyazı çeviriyorum. Buradan renk parlaklıklarını değiştireceğim. Eksi 10, artı 150 ve artı 110. Bir sonraki adımımız neydi? Ton ve doygunlukta renklerimizi seçerek ilk olarak sarılarda eksi 95, artı 95. Görmüş olduğunuz gibi ekrana baktığınızda karın yağmaya başladığını hissedebiliyorsunuz görsel üzerinde. Kimi yerlerde birikmiş, kimi yerlerde birikmemiş gibi. Yeşillerde oynayalım biraz daha. Eksi 95 ve artı 95 şeklinde işte tamamen kar yağmış havasına bürünüyoruz. Şimdi kırmızılarda oynayacağım. Tüm örneklerde yapmış olduğum gibi artı 50 ve 15 şeklinde bir değer giriyorum. Böyle bir uzaktan baktığımda sanki oldu değil mi? İstediğim kar havasını yakaladım. Fakat görselin belirli noktalarına yaklaştığımda Patlamalar var. İşte buralar aslında Photoshop'taki profesyonelleşmemizi belirleyecek noktalar. Bu patlamalardan kaçmak istiyorsam muhtemelen yapmam gereken ilk işlem maskeleme işlemi. Tabii ki maskeleme işlemini bilmeyen arkadaşlar için daha ayrı bir eğitim gerekebilir ya da bizlerin eğitimlerine dahil olabilirler. Fakat bu eğitimde bahsettiğimden daha farklı bilgilere sahip olmak gerekiyor. Photoshop bilgilerine sahip olmak gerekiyor. Ama eğer ki bu senaryonun gerçekleşmesini istiyorsak tamamen de detaylara inmemiz gerekiyor. Bunu bilmek lazım. Örneğin yaklaştığımda kırmızı tonlarını içeren, orijinalinde kırmızı olan yerler benim istemediğim sonuçlara sebep olabiliyor. Bu da Photoshop'ta yaptığımız işlerin profesyonelliğini birebir etkileyecek durumlar. Orijinalini tekrar Command J yapıyorum ve en üste koyduğumda görmüş olduğunuz renkler aslında benim çalışmam sonucunda patlıyor ve anlamsız bir hikayeye dönüştürüyor. Ağaç gövdelerine baktığımız takdirde çok da göze batmıyor. Fakat belirli noktalar çok göze batıyor. Bu da biraz daha gözümüzün doğada alışkın olduğu renklerle alakalı. Doğadaki ağaç gövdesinin renginin karla birlikte değişmesi gözümüze çok yanlış gelmiyor ama görmüş olduğunuz kısımlar bizler için problem oluşturuyor. Bu bilgileri de şu amaçla veriyorum. Yaptığınız çalışmalardaki belirli değerlendirmeleri, burada verdiğimiz değerlendirmeleri yeri geldiğinde yorumlamanız gerekecek. Hemen hızlıca bir yeşiller üstünde farklılık gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Doygunluğumuzu düşürdüğümüzde ya da arttırdığımızda tepkiler değişiyor. Buralarla olabildiğince sık bir şekilde oynamanız gerekiyor. Bakın yeşilleri farklı yapalım. Sarılarda da oynayalım. Tam tersi olduğunu düşünelim. Görmüş olduğunuz gibi anlamsızlaşan bir çalışmaya dönüşüyor. Bunun anlamlanması da renkler üzerinde ve tabii ki çalıştığınız kompozisyon üzerinde belirli bilgi ve tecrübelere sahip olmaktan geçiyor. Ama eğer ki başlangıç aşamasındaysanız benim göstermiş olduğum görsele benzer renklere sahip fotoğraf seçip sizler de kar efektini hızlı adımlarla uygulayabilirsiniz. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Bu ve benzeri videoların tekrarını istiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Tabii ki istediğiniz farklı tarz içerikler de varsa bunları da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. O zaman tekrar görüşmek dileğiyle diyelim.